İçin söylüyorum. Diyalize bağlanmak orucu bozar mı? Diyalizde vücuttan kan çekiliyor, filtrelerle temizleniyor ve daha sonra kan vücuda tekrar veriliyor. O kan artık hariçte oluyor ya. Hariçten bir şey tekrar vücuduna girdiğinden dolayı orucunu bozar. Ama şunu söyleyelim, diyaliz zaten çok meşakkatli bir olaydır. Yani yapılması ayrı meşakkatlidir, Allah yardımcıları olsun. Ondan sonra insanın mecali de kalmayacaktır. Tekrar hatırlatalım. Bu şekilde zaten oruç tutma ruhsatları vardır. Ben diyalize bağlanmasına rağmen oruç tutan hayatımda bir kişiyi gördüm. O bizlere gençken vesile olan merhum Ahmet abi. Vücudu şişmişti ama farklı bir ahval tabii ki. Hem kendisine dikkat ediyordu hem değerleri çok iyiye gidiyordu. Değil mi? Çok enteresan. Kağıtları getiriyordu bize. Şafi beni iyi etti, Şafi beni iyi etti diye. Hem de diyalizli haldeyken bile orucuna bir şekilde devam ediyordu. O yüzden söylüyorum. Yoksa %99 ihtimalle diyalize giden birisinin oruç tutabilmesi mümkün değildir. Tutmaya mecbur da değildir. Tutmama ruhsatı vardır. Gönüller rahat.